Rivayetler var bu konuda. Hatta öyle anlatılır. Mübarekler üç arkadaşmış. Hocalarından icazet alıyorlar. Hacı Bayrami, Ankara'daki, gittiyseniz bilmiyorum. Ankara'daki Hacı Bayrami Veli'nin silsilesinden geliyor bu mübarek onun. Öğrencisinin öğrencisi veya öğrencisinin öğrencisinin öğrencisi o ekolden geliyor. Üç arkadaş Kastamonu'ya geliyorlar. Ilgaz Dağı'nın en zirvesine Haçet deriz biz. Halk arasındaki ismi oranın Hacet. Yani istemekten gelir. Üç arkadaş orada birer tane taş atalım diyorlar. Taşlar nereye düşerse oraya yerleşiriz. Bu mübarek şu gördüğümüz küçük taşı alıyor oradan. E, atıyor. Taş da buraya düşüyor. Oradan buraya en az yirmi kilometredir. Geliyor burada da attığı taşı buluyor. O buraya yerleşiyor. Bu hikayedir yani. Ne derece doğrudur? Doğruluk payı da vardır illaki. İşte o dönem Kastamonu Tosya kervan yolu buradan geçiyor imiş. O yüzden olsa gerek burayı seçmiş. İşte Kastamonu'dan Tosya'ya gidenler, Tosya'dan Kastamonu'ya gidenler burada hem duruyorlar, dinleniyorlar, ihtiyaçlarını gideriyorlar. Hem de mübarek onları dini yönden irşad ediyor. Ee, Hacı Bayram Veli'nin silsilesinden geliyor dedik. Nakşi olduğu söylenir mübarek. Birçok kerameti var anlatılan, birçok olağanüstü bize göre e, hikayesi var işte. Her sabah namazını Kabe'de kılarmış. Her sabah namazını. Hem burada hem Kabe'de. Bu mübareklerin aynı anda tahri mekan diyoruz biz ona. Tahri zaman diyoruz. Birden fazla yerde görünme şeyi vardır bu büyük zatların. Ee, İşte ondan sonra yerine oğlu geçiyor. Oğlundan sonra devam ediyor. Ta yakın bir tarihe kadar buraya tekke olarak devam ede geliyor. Şimdi ise ziyaret yeri olarak geliniyor, gidiliyor işte. Yani burada önemli olan gençler, bu mübarek nasıl yaşamış? Bakın dört yüz elli yıl önce yaşamış. Hala şu kışta kıyamette onu ziyarete geliyorsunuz. Gelenler var işte. Bunlar öyle insanlar ki ölümünden sonra dahi, vefatlarından sonra dahi hala insanlar onların çevresinde bir şeyler umuyorlar yani. Aynı bir kapkaranlık bir yerde bir mumun yanması gibi, bir mum yakarsak kapkaranlık bir yerde oradaki bütün sinek, kelebek her şey onun etrafında dönmeye başlar işte. Yani bugün kabirlerine bu hürmet varsa yaşarken nasılmıştır kim bilir bunlar, değil mi? Yani bunlar nasıl yaşamış, nasıl yaşamışlar da bu mertebelere gelmişler, onu düşünmemiz lazım bizim. İşte burayı ziyaret ettiniz. Ziyaret ederken de burada Allah'a Onların yüzü suyu hürmetine diyerek dua edersek bu da dualarımızın kabulüne vesile olur. Bu mübareğin yüzü suyu hürmetine Ya Rabbi dersek. Ve dışta yine üç tane sanduka var. Ortadaki Şeyhşani Hazretleri. O da burada bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz seksen arasında şeyhlik yapmış burada. Burası daha şeymiş, bir tane kütüphane varmış. O bin sekiz yüz yılların sonuna kadar hamam varmış bir tane büyükçe. E, medrese olduğu söyleniyor, yani burada öğrenci de yetiştirmişler. Hatta Kanuni Sultan Süleyman zamanının İstanbul başvaizi burada öğrenim görmüş. Burası işte şehrin dışında bir yer olduğundan biraz her türlü belgesi günümüze ulaşmamış. O yüzden yağmalanmış. Bir iki defa yangın geçirmiş burası. Bizim söyleyebileceklerimiz bu kadar. E, İsminin Mehmet Muhittin Efendi olduğunu biliyoruz. bin beş yüzlü yıllarda yaşadığını biliyoruz. Ee, Nakşi tarikatından geldiği, o tarikata göre tebliğ ve irşad ettiğini biliyoruz. Kendinden sonra yerine oğlu Mahmud Efendi geçmiş. Söyleyebileceklerim benim bu kadar.
Hocam Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Bizler de Kastamonu Yıldırım ve Gençlik Spor Kulübü Derneği olarak e, Genç Eller Ahşaba Tarihi İşler.
Telefonla sizinle mi?
Telefonla görüştük hocam sizlerle. Sağ olun. Allah razı olsun. İşte gençleri bizi aydınlattınız. Teşekkür ediyoruz.
Gençler zaten
İnşallah gençler de bir şeyler almıştır, faydalanmıştır. Onlar da inşallah akrabalarını, tanıdıklarını ve çocuklarını gelecekte buraya getirerek bu mekanı ziyaretini devam ettirirler.
bugün biraz hava şey, yazın çok güzel olur burası. Gelin yani ailenizle de gelin. Böyle arkadaşlarınızla da toplanın gelin.
Hocam teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz